Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun videosu çekmemi bekliyordunuz ama çekmeyeceğim. Neden YouTube'u bırakıyorum? Neden diyeceksiniz diyenlerimiz çok olacak. Beni takip edenler insanlarımız da var. 50 like, abone olduk falan, kutlama yapacaktım da. Şimdi neden YouTube kanalımı bırakıyorum? Hani onu söyleyeceğim. Bırakma sebebi hani bu YouTube kanalı Roblox üstüne kurulmuş bir YouTube kanalı. Hani nasıl desem, bu gerçekten de YouTube kanalı üstüne bırakılmış bir YouTube kanalım. Yani size şöyle diyeyim, gördüğünüz gibi benim YouTube kanalım normalde bu Yeşil Oyun diye gördüğünüz gibi kendi YouTube kanalım yaptım, çabaladım, ettim. Her şeyi yaptım. Bu YouTube kanalında bakın gördüğünüz gibi yani full Roblox videosu, başka çok video, oyun videoları yok tabii. Bakın yani nadiren başka oyunlar var. Yani bu oyun kanalı şey gibi düşünün. Yani nasıl desem, veda etmek beni de üzüyor ama belki hani yeni kanal açarım. Onda devam ederim. Açarsam da belki linkini veririm ama büyük bir ihtimal yeni kanal açıp orada devam etmeye başlarım. Orada da başka oyun videoları gelir büyük bir ihtimal. Yani size ne desem bilmiyorum. Üzülenler çok var. Var mıdır bilmiyorum da. YouTube bırakıyorum. Ama yeni kanal açabilirim büyük bir ihtimal. Size bağlı. Siz yorumlarda nasıl isterseniz ona göre yani açacağım ya da açmayacağım YouTube kanalı. Size bağlı yani. Eğlenerek çektiğim videolar çok oldu. Sizin yorumlarınız sağ olsun. Her videoma gördüğünüz gibi yani elimden geldiği kadar video çekmeye çalışıyorum. Bazıları çekemiyorum. Hani baksanıza bir aydır falan da video gelmiyor. Gelmeme sebebi de içerik bulamamam sıkıntıları. Yani internet sıkıntılarım. Anladınız mı? Yani onun yüzünden oyun videolarım çok gelmiyor. Video zaten nadiren geliyor benim videolarım. Ne desem şimdi bilmiyorum. Büyük ihtimalle yeni YouTube kanalı açacağım. Bu YouTube kanalında artık ne yapacağım bilmiyorum. Böyle kalır. Ya eski videoları izlersiniz. Büyük bir tane yeni YouTube kanalı açıp orada devam ederiz sizlerle. Bu video bitti. Hani bu bırakıyorum artık. Ama yeni YouTube kanalı açtığımda onun linkini bu videoda vereceğim. Oraya gelip abone olursanız sevinirim. Yani sizi çok seviyorum. Sevdiğim için de bırakmak istemiyorum YouTube ama bırakma sebebim de işte bu yüzden. Hem de Roblox'a aslında video çekmek çok istiyorum hani şu anda da hani oyun videosu ama çekemiyorum. Çünkü neden? Roblox'ta oyun bulamıyorum. Yani bulamama sebebim işte. Çünkü Roblox'ta oyun yok.
Çok oyun bulamıyorum. Daha güzel oyunlar bulup onların videosunu çekmek istiyorum. Bakın, güzel oyunları elimden geldiği kadar bulmaya çalıştım. Bulamadım, edemedim. Elimden geldiği kadar çabalıyorum. Ama o hani olmayacak diye düşüncelerim de çok var. Oluyor diye de falan. Hani ne desem artık bilmiyorum. Yeni YouTube kanalı açtım. O başka, ona gelerek arkadaşlar orada sizlerle birlikte oynayacağız. Oyunlarımız olacak. Yani orada başka oyunlar oynarız. O YouTube kanalında bugün ya birazdan video gelebilir. Video çekeceğim bu video kapattıktan sonra YouTube kanalına. Çok seviyorum. Yorumlara bekliyorum. Ne diyeceğinizi bilmiyorum ama çok özür dilerim. Roblox videoları artık gelebilir mi? Nadiren büyük bir ihtimal arkadaşımla çekerim Roblox videolarımı. Çünkü hani tek başıma çektiğimde anlamıyorum. Hani ne çeksem. Hani bak az önce de Bloxburg videosu çekeyim dedim. Hani adı Roblox'ta. Çektim. Hatalar çok çıktı. En sonunda çektim, yükleyeyim dedim ama bırakayım ben dedim. Öyle böyle ama yeni YouTube kanalı açtım ve onda ilk videosu gelecek. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. O YouTube kanalına abone olarak oradan beni takip ederseniz çok sevinirim. Bence o YouTube kanalım daha iyi olacak. Çünkü neden sizlerle birlikte o yapacağız. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.